Altıncı sorumuzu çözelim. Yukarıda verilenlere göre üçgen ve yıldız işleminin sonucu kaçtır diyor. Birinci işlemimizde üçgen, ikinci işlemimizde yıldızı bulabiliriz. Öncelikle birinci denklemimizle başlarsak eğer on iki çarpı parantez içerisinde beş artı üçgen eşittir on iki çarpı beş artı on iki çarpı yedi. Çarpma işleminin dağılma özelliğinden on ikiyi içeri dağıtırsak eğer on iki çarpı beş işaretimiz artı on iki çarpı üçgen eşittir on iki çarpı beş artı on iki çarpı yedi. Şimdi arkadaşlar on iki çarpı beşler eşit olduğu için on iki çarpı üçgenli on iki çarpı yedi eşittir. on ikiler de eşit olduğuna göre üçgen yedi olarak bulunabilir. İkinci denklemimizi yaparsak, ikinci denklemde dokuz çarpı sekiz artı dokuz çarpı dört eşittir. Yıldız çarpı parantez içerisinde sekiz artı dörttür. Şimdi ortak paranteze birinci ifademizi alabiliriz. Her ikisinde ortak dokuz. dokuz parantezini alırsak sekiz artı dört eşittir. Yıldız çarpı sekiz artı dört. Parantez içleri eşit. Parantez içi eşitse yıldız eşittir dokuz olarak bulunur. Bize üçgen ve yıldızın çarpımını soruyor. Üçgen çarpı yıldız diyor. Üçgeni yedi bulmuştuk. Yıldızı dokuz bulduk. yedi çarpı dokuz altmış üç. Cevap A seçeneği.